Ünlü oyuncu Tamer Karadağlı deprem bölgesi olan Gaziantep'e gitti. Gaziantep'in Nurdağ ilçesine çektirdiği fotoğrafı paylaşan ünlü oyuncu üzüntüsünü dile getirdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Tamer Karadağlı deprem bölgesi Gaziantep'e gitti. Ünlü oyuncu Gaziantep'ten paylaşım yaptı. Gaziantep'in Nurdağ ilçesine çektirdiği fotoğrafı paylaşan Karadağlı üzüntüsünü belirtti. Enkaz kaldırma çalışmaları arasında çektirdiği fotoğrafı Instagram'dan paylaşan oyuncu Nurdağ, kelimeler gerçekten kifayetsiz dedi. Ünlü oyuncu Tamer Karadağlı ise ülkenin yaşadığı bu deprem felaketinden sonra birçok insanın evsiz kaldığını anımsatarak şöyle konuştu. Çok büyük bir yıkım yaşadık. Konteyner kente gelip çocuklarla bir nebze olsun moral verebiliyor olmak beni çok mutlu etti. Çünkü zaten psikolojik olarak yıkım içindeler. En azından tanıdıkları birilerini gördükleri zaman yüzlerinin birkaç saniye bile gülüyor olması çok önemli diye düşünüyorum. Bugün İslahiye ilçesindeyiz. Çocuklarla vakit geçirdik. Çocuklar çok mutlu oldu. Burada olduğumuz için çok mutlu oldum ifadelerini kullandı ünlü oyuncu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.